Nana!
Canım benim.
Oley!
Canım ya.
Yaşasın! Nana! Emre! Yaşasın oley!
Geldik işte, başardık.
Baba!
Makbuş.
Baba seni çok seviyorum.
Oğlum benim.
Güzelim benim.
Canım benim. Bak söz vermiştim değil mi? Geldim.
Babacığım.
Dileğine kavuştun.
Canım benim.
Dileğine kavuştun. Baba sen benim prensesim.
Oley! Baba senin yumuşacık bir kalbin var.
Babam Nana'yı seviyor.
Oley! Babam Nana'yı seviyor. Babam Nana'yı seviyor.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Babam
Çok seviyorum seni. Çok.
Babam
Ben de öyle. Ben de.
Nana, konsey kararı imzaladı. Artık insan olabilirsin.
Ne güzel.
Çok mutluyum.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz Nana.
Seni seviyoruz.
Ben de sizi. Ve hiç unutmayacağım.
Hadi deli kız, düğüne hemen. Dünyaya gittiğin anda artık sihir gücün yok. Nana, sen bir insansın bundan sonra. Artık yüzüğü alabilirim.
Sizi çok seviyorum. Çok özleyeceğim.
Ay.
Kulina. Konsey bana herhangi bir ceza verdi mi acaba?
Hayır canım. Senin de dileğini kabul etti.
Ne? Nasıl yani? Ben de mi insan oluyorum? Yaşasın! Eğer insan olmayı başaramazsam, eğer bana insan olursa, tüm periler beni duysun. Eşek olarak sonsuza kadar kalayım.
Çok komik.
Gözün aydın Şoker. Konsey dileğini kabul etti. Artık sonsuza kadar eşek olarak kalacaksın.
Soracağım bunların hesabını sana. Kulina bunu bana yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki. Ay düğünü kaçırmak istemiyorum. Buyurun.
Bari güzel yeşil orman var mı burada? Ben insan olamadık. Ben. Bari mavi ormana gideyim. Orada bol bol yeşillik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Mersi. Siz de hoş geldiniz.
Anne hadi gidelim. Babam bekliyor.
Gözümle görmeden şuradan şuraya gitmem. Ay inanamıyorum ya.
Ah, geliyorlar. Ah, geliyorlar.
Bravo.
Çok güzel olmuşlar.
Nana.
Ve işte.
Evet, güzel olmuş.
Harikasınız.
Bravo.
Muhteşem.
Anne, babamla evlenirsen sen de gelinlik giysene.
Tabii giyeceğim. Nana'dan neyim eksik benim? Hadi yürü. Çok güzel olmuşlar. Evet ya. Ben de böyle olacağım.
Bravo. Benim güzel bebeğim.
Artık gerçek bir bebeğim.
Bir fotoğraf alayım.
Tabii.
Böyle bakın.
Güzel olmuş.
Hep beni düşledim gecelerce, öpmeyi hep seni. Dünyamı dolduran bir ışık oldun, zamanı durduran bir melek oldun. Gel sarıl bana, tut ellerimi, sonsuza kadar hep böyle sev beni.